Çok merak ediyorum buradaki şans nasıl olacak. Arkadaşlar Uludağ'a geldik, evet görüyorsunuz. E bu bayağı <laughs> çay olarak düştü abi. Evet, yolun sonuna geldik. Burası da çalışmazsa daha da bir yere gitmem.
Daha da olsa gelmem.
Gerçekten çok yüksek bir yere gideceğim. Şu anda gidiyorum Ali. Şu anda evden çıkacağım ve gideceğim. Harbiden gideceğim. Nereye gideceğim biliyor musun? Bilmiyorsun. Uludağ'a gideceğim. Evet. Yaklaşık eksi bilmem kaç derece. Kaç derece lan Uludağ? Uludağ kaç derece dedim. Eksi on dereceye gidiyorum bak. Gerçekten şu anda çıkıyorum ve eksi on dereceye gidiyorum. İnanmayanlar varsa bakın bu da bavul. Anında gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Uludağ'da kasa açacağım. Çok anlamsız gelebilir dostlar ama bir etkinlik için oraya çağrıldık ve ben de gitmişken tabii ki size oraya giden yolları, İstanbul'dan arabadan çıktığınızda, arabayla çıktığınızda o yapılan yeni Osman Gazi Köprüsü'nü vesairesini, işte oraya giden o dağlık tepelik yolları falan ve ayrıyetten oranın en zirvesindeki şansımız nasıl olacak? Bu zamana kadar en uzak gittiğimiz yer Kapadokya'ydı ve orada gerçekten şansımız iyi çalışmıştı ama ondan sonraki işte burada makara yapmak için gece yarısı bir sahile gittiğimiz karla falan videoda şansımız tutmadı. Eski evime gittiğim videoda şansımız tutmadı. Ama ve lakin Uludağ'da böyle karların içerisinde gerçekten neler olacak hiç bilmiyorum. Tabletimi de alıyorum, çıkıyorum, gidiyorum. O zaman dostlar bu seriyi sevdiğinizi biliyorum, bir yerlerde kasa açmayı. Bu serinin devamı için hem yorumlara nerelerde açalım, nerelerde daha fazla kasa açabiliriz bunları yazmayı ve ayrıyetten serinin devamı için dostlar birer tane like atmayı unutmayın. O zaman gidelim. Şimdi dostlar siz burayı hiç görmediniz. Normalde hep kapalıdan alıyordum. Ama her videoda öyle denk geldi. Bak şimdi aklıma geliyor.
Evet, açık otoparkı hiç görmediler.
Değil mi? Evet. Çok karanlık ama kusura bakmayın. Açık otoparktayız bu sefer. Ama bak bizim bak gözleri açmış nasıl bakıyor, bak bak gözleri açmış. Diyor ki babam geldi diyor. <laughs> Her neyse hızlı bir şekilde arabaya binelim dostlar. Zaten yoldaki bütün güzellikleri ben size çekeceğim. Oraya gittiğimizde de işte zirveye ulaşana kadar falan çekerim. Sonra başlarız kasa açmaya. Çok merak ediyorum buradaki şans nasıl olacak. Aa bir dakika. Mantıken Uludağ'da buz diyarı çıkarabilmek lazım. Ya da buz A K M.
Ve nasıl? <laughs> Evet.
Hemen bavulumuzu koyalım. Ulan var ya sen de var ya bir günlük şey için bavul almış yanına ya.
Ama neden biliyor musun? Montlar şişme ya.
Neden? Arkadaşlar bu kadınlar niye böyle ya? Bir gün gidiyoruz böyle bir bavulla gidiyoruz ya.
Bir değil iki. Ayrıyetten montlar falan çok şişme olduğu için sığmıyor bavullara.
Kapat. Arkadaşlar şu anda ikinci köprüden geçiyoruz. Yani ne bunun adı? Boğaziçi Köprüsü'nden geçiyor. Hep köprüyü de çek biraz ya. Hep beni çekiyorsun. Şu anda dostlar yani biz Avrupa kıtasında yaşadığımız için İstanbul'un Anadolu yakasına geçiyoruz. Sen biraz da beni çekiyor. Allah Allah. Orta yolunu bul.
Ama şey neden biliyor musun?
Anlatabiliyor muyum?
Yok yok bak.
Direksiyonu çekiyor musun mesela?
Hayır bak şimdi. Buradan böyle geçeceğiz ya.
Of çok iyi ya.
Buradan böyle geçerken altından gözüksün istedim.
Bir şey diyeyim mi? Vazgeçtim, beni çekmek zaten. <laughs> Tamam çok az çek, bir şey açıklayacağım. Şimdi dostlar Anadolu yakasına geçiyoruz. Buradansa böyle yeni yapılan Osman Gazi Köprüsü'ne gideceğiz. O böyle yabancı ülkelerdeki falan köprü gibi. Fiyatı da bir o kadar <laughs> güzel bu arada. yüz seksen beş lira mı ne ödeyeceğiz? Dönüşte de bir de bir o kadar ödeyeceğiz. Bir daha çek bak, rengi değişti köprünün.
Yani güzel. Ee, İstanbul'umuzun, ülkemizin doğal güzellikleri hazır yolda giderken bunları da paylaşalım. Sabaha karşı açacağız dostlar. Yani şu anda gece oraya gidip akşamda hani size bir şey gösteremeyeceğimiz için, karanlık olacağı için sabahı bekleyeceğiz ve sabahın ilk saatlerinde Uludağ'ın zirvesinde bir noktada açacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Kaydı durduruyoruz. Osman Gazi Köprüsü'nde bir daha açacağım. Bay bay. Evet dostlar, karşınızda ya en yeni, ya en yenisi bu mu acaba bilmiyorum ama Osman Gazi Köprüsü. Buyurun. Bence bu biraz daha böyle şey, biraz daha güzel gibi. E T S iki Simulator hissi. Şöyle kardeşim, bu da E T S oynuyormuşçasına <laughs> Osman Gazi Köprüsü. Şimdi dostlar yolumuz bir saat bir dakika. Yarısı gitti, yarısı kaldı dostlar. Yol azaldıkça benim gerçekten heyecan, heyecanım artıyor. İlk defa Uludağ'a gidiyorum. Oradaki eksi on muz zannedersin. Acaba eksi onda şey olur mu? Ben onu denemek istiyorum. Böyle sıcak suyu <laughs> yapıyorlar burada.
Ha, benim aklıma başka bir şey gelmişti, Allah'tan o değilmiş.
İşeyeceğim mi zannediyorsun? <laughs> Eksi on dostlar, bakalım nasıl olacak?
<laughs> Bunu.
Ben de çok merak ediyorum. Şansımız nasıl gidecek bunu da merak ediyorum tabii. Gidelim. Şimdi dostlar ben bizim orada İstanbul'da beni Instagram'dan takip edenler bilir, story atmıştım. İstanbul'a bile kar yağdığında bu arabayla bir yere çıkmadım değil mi korkudan? O yüzden Uludağ'a giderken bu arabayla gitmek olmazdı. Bursa'ya geldik. Burada bir kapalı otopark bulduk. Arabayı buraya bıraktık. Buradan sonra bir servis aracıyla devam edeceğiz. Gidelim. Arkadaşlar Uludağ'a yürüyerek çıkıyorum. Arkadaşlar başka bir şehirde gecenin bir yarısı gerçekten şu an mahsur kaldık.
Almazlarsa.
Sen ilk defa mı bir şehir, başka şehre böyle geliyorsun?
Evet.
Ben de yani ilk defa şu an başka bir şehirde bir sokaktayım ve kimseyi tanımıyorum. Hiçbir yeri de bilmiyoruz. Artık servis aracımızı bekleyeceğiz. <laughs>
Hocam buradan aşağı hadi kay, şimdiden başla kaymaya.
Arkadaşlar Uludağ'a geldik, evet görüyorsunuz.
<laughs> Kırdın mı?
Kırıldı. Şimdi dostlar nihayet Uludağ'a geldik abi. Arkamda görmüş olduğunuz yirmi bir, kare yirmi bir. Bu arada bu ara çok Diyarbakırlılara selam gönderiyorum ama yirmi bir denk geliyor, ben ne yapayım. Bütün Diyarbakırlı dostlarımıza selam olsun. O bizim otel dostlar. Tabii bavulları falan bıraktık. Ondan sonra böyle bir şeyler yemeye çıktık. Şu anda gece bayağı geç saat. Yani saat gece bir buçuk olduğu için sabah, yani geceyi burada geçeceğiz ve sabaha bekleyeceğiz. Elimde bir çay var. Hissedilir çok yüksek bir soğuk var bu arada ama hani donar mı donmaz mı bilmiyorum.
<laughs> Çay boğazıma kaçtı.
Şu anda dostlar eksi on derece ama böyle inanın hani aman aman böyle bir soğuk hissetmiyorum ama şey, kulaklarımda hissediyorum soğuğu.
Sen kulaklarında hissediyorsun, ben ellerim şu an var ya <laughs> çok fena dondu elim.
Elin dondu değil mi? Şimdi yapıyoruz mesela eksi on derecede oluyor mu? İlk defa eksi on derece görüyorum. Çay. Bir yudum daha alayım. E bu bayağı <laughs> çay olarak düştü abi. Ya da şey mi acaba? Çay böyle daha çok, daha zor donan bir şey mi? Sen bayağı dondun.
Sonra bir dakika şöyle el değiştireceğim.
Arkadaşlar Kübra donuyor. O yüzden gitmek zorundayız. Ben size odamızı da göstereceğim. Çünkü siz Kapadokya'da gösterdiğimde beğenmiştiniz. Bakalım bu odayı beğenecek misiniz? Bu otel odasını. Ona da bir gidelim bakalım. Arkadaşlar asansörümüz çok dar.
Söyleyeyim mi? Kafan görünüyor.
Biraz geri git. Bak darlığa bak. <laughs> Biz kapıya sonra. Zaten <laughs> iki kişilikmiş o. Kapıyı kilitlemeyi unuttuk kesinlikle. Arkadaşlar kapı kilitlenmedi. Direkt açık bıraktık yani. Kimse yok değil mi?
Ya içeride hırsız varsa?
Hırsız mı? Şimdi arkadaşlar gece bir buçuk olduğu için otelin e, yemek şeyi çalışmıyor tabii, on ikiye kadarmış. Biz de gittik bir yerde yemek yedik. Bir de içecek falan, bak böyle bir şey buldum. Diyor ki Sultan, Karadut ve Frenk üzümü. Ben şimdi bu otel odasının vlogunu yapayım hemen. Şimdi burası tam yatacağımız yer zaten arkadaşlar. Niye üç kişilik olduğu hakkında bir fikrim yok. Ee,
Büyük ihtimalle seni iki kişi saymışlar.
bu televizyonumuz acaba Netflix'e falan bağlanıyor mu? Gece film izleriz. Ee, bir de kasa masa diyorlardı, o ne?
Kasa burada. Buraya gel.
Arkadaşlar otel odasında gizli bir kasa varmış. Bu şifreli kasaya yani U C'lerimizi falan... Amına s**eyim, ne yaptım? <laughs> Ne yaptım ben?
Şu an bir şey yazdın. Şifre gibi.
yirmi bir. <laughs> Belki de şifresi yirmi birdir bakayım. Oğlum bir bozdum. Neyse benim zaten yanımda param yok. O yüzden... <laughs> O yüzden oraya koymama gerek yok. Şimdi dostlar şeyi göstereyim mesela. Buraya böyle iki tane penceremiz var. Manzarasını göstereyim. Ee, manzarasını gösteriyorum. <laughs> Şöyle bir manzaramız var dostlar. Burası demin bak çayı döktüğüm yer var ya, tam şurası. Hani çayı döktüm ya, donuyor mu diye denemek için. Bu arada donmadı. Bu sol taraf çok karanlık, göremiyorsunuz ama orası kayak yapılan yer. İşte oteller falan var çevrede. Kasa açılımı için dostlar sabah bekleyeceğiz ve zirveye çıkacağız. Orada bir yerde açacağız. Ee, böyle bir tuvaletimiz var, gösterelim. Nezih. Otel odamızın. Otel odası vlogu çekmek de benim şey otelden reklam almışım falan gibi ama öyle bir şey yok yani arkadaşlar. Mesela bak böyle garip bir banyo yeri falan. Birazdan girip burada banyo yapacağım.
Yok artık.
<laughs> Her neyse şimdilik kapatalım. Sabah görüşmek üzere.
Madem banyo yapacaksın gir, girerken de çekeyim.
Hayır saçmalama. Kapat.
Gir gir bari.
Kaydı kapat. <laughs> Hadi bay bay. Dostlar tekrardan selamlar. Sabah oldu ve biz donuyoruz. Çok soğuk. Yani buradaki insanlar çok mutlular. Ama biz o kadar mutlu <laughs> değiliz çünkü üşüyoruz. Ya bunlar nasıl üşümüyor anlamadım. Alışmışlar belki de, bilemiyorum. Şimdi size burada kayan birkaç insanı gösterdikten sonra ileride bir teleferik bulduk. Teleferikle tepeye, zirveye tırmanırken açılışı yapalım diyoruz. Daha güzel olacağını düşünüyoruz. O yüzden bu videoya şimdiden bomba bir like atmayı unutmayın. Şunlar dostlar bak bak geçiyor ya böyle. Bu ne biliyor musun? Telesiki. İnsanlar şeyleriyle, ben ilk defa gör, yani geldiğim için size de ilk defa hani gelmeyenler için anlatıyorum. Bilenler zaten bilir de. İnsanlar kayak takımlarıyla işte buna bağlanıyor. Böyle yukarı kadar çıkıyor. Sonra böyle fışt, bak şuradaki arkadaş gibi fışt diye kayıyorlar. Ama biz kaymayı bilmediğimiz için sanırım kaymayacağız. <laughs> Bilmiyorum da.
Çok soğuk zaten.
Ne düşünüyorsun burası hakkında?
Burası çok güzel ama çok soğuk.
Oo, arkadaki ağaçlar çok iyi. Çok güzel mi?
Çok güzel ama çok soğuk. Keşke keşke kar birazcık sıcak olsa.
Kayacaksın mı peki bu insanlar gibi? Bu insanlar gibi kaymak istiyor musun?
Evet, çok havalı, çok cool duruyor.
Kaymak mı istiyorsun?
Evet, kaymak istiyorum ama ben burada kesin kendimi kırarım.
Ama biz hocasız kayamayız.
Evet.
Hemen arka taraftaysa dostlar şu gördüğünüz telesiyaj deniyormuş onun adına da. Biz de dedik ki biz ona binelim. Çünkü biz hani tutunsak bu bizi sürükler değil mi? Mantıken kay- şeyimiz yok.
Evet.
Kaykayımız yok. Ona binelim. Onun üzerinde açılım yapalım. Gidelim. Bu arada arkadaşlar tableti getirmeyi tableti otel odasında bıraktık. Çünkü tablet donardı yani. O yüzden telefonumdan yine gireceğim. Zaten bizim evde indirmiştim telefonumu. O yüzden problem yok. Şimdi dostlar bu şekilde bilet aldık bunun için. Sıra bekliyoruz.
Sıramız gelince bineceğiz bakalım. Abi onun üstünde de nasıl açacağım bilmiyorum. Ellerim zaten bak, bak ellerim öyle. Bilmiyorum ama başaracağız. Bu arada şey konusunda da hani çok tereddütteyim. Hani hangi kasayı açmalıyız? Onun, onda da tereddütteyim ama bence şey, bol ölüm mesajlı olan, e, bol ölüm mesajlısıyla olan kasayı açalım diyorum. Çünkü önümüzdeki günlerde bildiğiniz gibi zaten tüm silahların yağma sandığını alacağız. Çok insan var burada, ben artık kapatıyorum. <laughs> O yüzden o şey, buz A K M'yi alırsak mesela mantıken Uludağ'da şanslı olmuş oluruz. Hadi gidelim. Şimdi dostlar nasıl beni çekeceğim? Arkadaşlar.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Abi çek, abi çek. <laughs> Eyvallah. Şimdi dostlar şu anda zirvedeyiz abi. Ekran kaydını başlattık.
Bir şey söyleyeyim mi?
Elimde P U B G Mobile bak, kasa açmak bak, bunu var ya bak, bunun bu zirve, anladın mı? Bunun üstü daha olamaz. Hani burada bol bol beni koy, oyunu ufacık koy. <laughs> Çünkü bu manzara gerçekten inanılmaz.
Öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Sadece kafan gözüküyor. <laughs> Çünkü daha fazla şey yapamıyorum.
Harbi mi? Telefonda bak.
Ha tamam, o da gözüküyor da.
Tamam şimdi dostlar bak, hiç lafı uzatmıyorum, tamam mı? Hızlı bir şekilde bak, sekiz bin yüz U C ekledim. Oğlum altımızdan nasıl kayıyor? Oha çok iyi. Her neyse buraları falan da çek Kübra.
Know that we undefeated, y'all are beneath them speechless.
Şimdi dostlar lafı uzatmadan ben hızlı bir şekilde şey yapıp bu manzaranın tadını çıkartmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi geliştirilebilir kasamız var. Buradan çünkü benim malzeme stoklamam lazım. Çünkü önümüzdeki günlerde bol bol U C ekleyip bütün silahları yağma sandığı ve fullleyeceğiz. O sebepten dolayı lafı uzatmadan hızlıca bir onlu vurdum. Eğer buz diyarı A K M gelirse, geçen gelmedi çünkü. Demek oluyor ki Uludağ'daki şansımızı kullandık. Hızlı bir şekilde vurmaya devam ediyorum abi. Bak yemin ederim var ya, donuyor, ellerim dondu şu an, yemin ederim bu ellerimi hissetmiyorum.
<laughs> Çok kötü.
Bak hiçbir şey vermiyor bu arada lan. Uludağ'ın zirvesindeyim. Buz diyarı vermesi için daha ne yapmalıyım yani, değil mi?
Evet.
Oha vermiyor, hiçbir şey vermiyor bu arada. Buz diyarı A K'yi vermesi lazım. U C bitmek üzere. Ver artık. Bakayım üç bin U C kaldı. Hadi oğlum. Hadi. Taratsı. Vermiyor. Kübra hiçbir şey vermiyor. Bir tane şey verdi. S K S verdi. Buz A K'yi vermiyor Kübra. U C bitmek üzere. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hop buz mini verdi. Buz mini. Olabilir, olabilir, olabilir.
Oo, olur olur tabii.
Şimdi bak şuradan buz diyarı verebilir. A, şeyi verebilir. Oha şu an bayağı zirvedeyiz.
Çok zirvedeyiz şu an.
Bekle, buz diyarını veriyor mu? Vermedi. Veriyor mu? Yine boya verdi. Ve oha hep boya verdi. Allah kahretsin, çok kötü. Kaydı durduruyorum. Kaydı durdurdum. Arkadaşlar inanılmaz derecede şanssızdık. Ama buz mini aldık. Buz A K M'yi vermedi. Şimdi dostlar valla şu kasa açma serisini, hani orada burada X yerde kasa açma serisini resmen şu anda zirveye taşıdık. Hani bundan sonra neresi olur bilmiyorum ama daha yorumlara lütfen Uludağ yazmayın. Ve gerçekten ben artık ellerimin buzdan olduğunu düşünüyorum. Eksi on derecenin üstü şu anda çok yüksek ihtimalle. Kaydı burada durduruyorum. Şimdi zirveye çıkacağız. Zirveden de birkaç sahne alırım. Ondan sonra görüşürüz. Hoşçakalın. Dostlar selamlar. Kübra donuyor. Tepede dondu. O yüzden burada sahneyi ben kendim size e, sinematik böyle videoya koyabilmek için çekeceğim hızlı bir şekilde. Sonra döneceğim çünkü çok soğuk.
And there will be no surrender.
Dostlar donduk. Gerçekten donduk yani. Öyle böyle değil. Tipim nasıl, kaymış mı tipim?
Yok aşkım, çok yakışıklı.
Bakayım bu ışıkta bak. Nasıl?
Çok yakışıklısın.
Çok mu yakışıklı?
Çok yakışıklısın.
Bu çevrede yakışıklı bir şey.
<laughs> Yani burada yakışıklısın.
Kamuya açılma.
<laughs> Aynen, kamuya açılma.
Ha arkadaşlar o kadar üşüdüm ki yüz kaslarımın yavaşladığını hissediyorum. Yani böyle nasıl diyeyim size? Yüzümü hissetmiyorum yani, öyle söyleyeyim. Veda etmeden ben size evin gündüz de manzarasını göstereyim. Ondan sonra kapatalım. Gerçekten bayağı uğraştığımız videoyu zaten bu akşam da döneceğiz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Buraya kadar izleyen herkese kocaman teşekkürler. Şöyle sabah da şuranın bir manzarasını göstereyim. Şöyle bir manzaramız vardı abi. Gece tam gösteremedim size. Anda böyle.
Never been better, the legacy live on forever. Yeah, remember the legend and know that he never surrendered.
Dün size dedim yani e, görünmüyor sol taraf aslında kayak yeri diye. İşte orasıydı. Böyle de bir manzarası var. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur dostlar. İyi ki buradaydınız. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bir sonraki kasa açılımı hakkında fikirlerinizi yorumlara belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender.